Masal gibi bir ortamda gerçek duygular yaşamak istiyorsanız, Durunday Mahallesi'nde bulunan seksen binde Devri Alem Parkı'nı gezmeden geçmemelisiniz. seksen bin metrekarelik bir alanda kurulmuş olan park, üç ayrı bölümden oluşmakta. iki bin on dört yılı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ziyaretçilerine kapılarını açan parkın bir bölümünde henüz tarih kayıt altına alınmamışken, dünyamızda yaşayan dinozorların hareketli dev maketlerinin yer aldığı T-Rex isimli alan, bir bölümünde Pamuk Şekeri diye isimlendirilmiş Masal Dünyası Parkı, bir diğer bölümde ise tarihi kültürel mirasımızı yansıtan yüz yirmi adet minyatürüyle Cihanı Türk Parkı yer almakta. Çocukların masal dünyasında büyüklere de yer açtığımız parkta zaman geçirmek değil, zamanı durdurmak isteyeceksiniz.